Konu mutlak değerli denklemler, sayfa yüz yirmi yedi, test dört, soru beş. Mutlak içinde iki dereceden bir ifade verilmiş, eşittir beş x denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Evet, arada eşitlik varsa mutlak değerli ifadelerde iki tane durum vardı arkadaşlar. Mutlak içindeki ifade ya beş x'e eşit olmalı veya mutlak içindeki ifade ne eşit olmalı arkadaşlar? Eksi beş x'e eşit olmalı ki mutlak değerli ifade dışarıya beş x olarak çıksın. İki tane elimizdeki bu iki denklemden bakın denklem çözümünü yapmamız gerekir. Derecesi çift ise x kareli denklemlerde eşitliğin diğer tarafına bütün ifadeleri atarak sıfıra eşitliyoruz. Yani beş x'i de bu tarafa attık, eksi beş x, eksi on dört eşittir sıfır. Yine aynı şekilde buradan da x kare artı beş x eksi on dört eşittir sıfır diyerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Denklem sistemimizi çözüyoruz. X karenin katsayısı bir ise ve pozitifse x kareyi x x, öyle x sayı bulmalıyız ki çarpımları eksi on dört, toplamları eksi beşi veren sayıları arıyoruz. Yani hangi sayılar bunlar? Eksi yedi ile artı iki. Peki kökleri bulurken karşılıklı yazıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıfıra eşitliyoruz. Yani x eksi yedi çarpı x artı iki eşittir sıfır. İki tane kök bulacağız. Bir tanesi nedir arkadaşlar? yedi. Diğer kökümüz kaça eşittir? Eksi iki. Kökleri bulduktan sonra mutlağı sağlayıp sağlamadığını kontrol etmemiz gerekir. Yani x'e yedi verdiğimizde bakın arkadaşlar burası artı otuz beş. Evet, pozitif bir sayı. Burayı da sağlar. X'e eksi iki verdiğimizde ne olur arkadaşlar? Eksi on. Mutlak içindeki bir ifade asla dışarıya negatif olarak çıkamaz. Dolayısıyla x'in eksi iki değerini ne yapmıyoruz arkadaşlar? Almıyoruz. Yine aynı şekilde diğer denklemde de çarpımları eksi on dördü, toplamları artı beşi veren köklerimizi hesaplayacağız. X kareyi x x, çarpımları eksi on dördü veren hangi sayılar arkadaşlar? Toplamları da artı beşi veren yedi ile eksi iki. Yine karşılıklı yazıp sıfıra eşitlediğimizde iki tane değer buluyoruz. Yani köklerden bir tanesi eksi yedi, diğer kökümüz nedir arkadaşlar? Artı iki. Yine mutlak ifadesini yerine yazıp sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceğiz. X yerine eksi yedi yazdığımızda bakın mutlak ifadesi neye eşit olur? Eksi otuz beşe olamaz. X eşittir iki yazdığımızda mutlak ifadesi neye eşit olur arkadaşlar? ona eşit olur, sağlar. Demek ki x'in aldığı iki değer var. Bir tanesi yedi, diğeri iki. X değerlerinin toplamı sorulduğuna göre x değerleri toplamı kaça eşit olur arkadaşlar? dokuza. Doğru yanıt E seçeneğidir diyoruz.